Merhaba arkadaşlar. Bugün Hacı Bayram'dayız.
Hayır. Ben, ben.
Evet, neredeymişiz Mert? Hacı Bayram Veli Camii'ndeyiz. Ankara'da Hacı Bayram'dayız. Bir takım çalışmalar var Hacı Bayram Camii'nde.
Askerler için mi anne? Burası askerler için mi?
Evet, yeni yapı arka tarafta. Bu da önceki yapıdan kalıntılar. Evet, Hacı Bayram bahçesi de çok güzel. Hava biraz bulutlu bugün. Tarihi evler, konaklar. Evet, şöyle. Birçok eski bina restore edilmiş. Çok sayıda restoran var. Yine orijinal yapıdan kalma bir parça korumaya alınmış. Evet, tarihi yapıdan kalma bir parça koruma altında. Yağmur başladı şu anda. Ağustos yağmuru Ankara'da. Evet, hemen yukarıda Ankara Kalesi. Ankara Kalesi yukarıda ve tarihi evleriyle. Evet, Hacı Bayram Türbesi. Türbe kısmı. İbadete açık bölümü caminin. Evet, yine kuzey tarafında tarihi restorasyonu yapılmış evleriyle çarşısı şu şekilde. Alışveriş yapmak isteyenler için de küçük bir çarşısı.